İyi günler. Biz burada hangi köydeyiz? Neredeyiz? Nereye bağlı?
Sivas İmranli Cerit Köyü.
Cerit Köyü. İsminizi alabilir miyim?
Mahmut Tokgöz.
Mahmut Tokgöz Bey. Ana, senin ismin ne?
Medine Acar.
Ha, yanındaki de damadın.
Evet.
Sizin isminizi alabilir miyiz?
İzzet Ergenç.
Bu köyden misiniz?
Bu köydeyiz, Cerit Köyü.
Okey. Siz eşiniz?
Benim ismim Saadet Ergenç. Medine Acar'ın kızıyım. Cerit köylüyüm. Ceritlerin geliniyim.
Ha, teşekkürler. Böyle başladım. Ben biraz işte soy ağacı, biraz kimiz, nerede gelmişiz, köyün büyükleri kim falan öyle sorular soruyorum. Ben yengeyle başlayayım, büyüğümüzden başlayayım. Sen anneni, babanı, dedenin isimlerini biliyor musun? Söyle bana onları.
<laughs> Ne bileyim ki.
Anne babanın ismini nasıl bilmiyorum? Biliyorsun anne.
Annemi?
He, annenin babanın.
Annemin ismi Zeynep, babamın ismi İsmail.
Bu köyden mi gelmeler yoksa?
Yok, Şeyran'dan gelme. Şamuk Şeyran.
Şiran.
Evet.
Bu Şiran eskiden
Gümüşhane'ye bağlı galiba.
Gümüşhane'ye bağlı.
Gümüşhane'ye bağlıydı değil mi?
Baba oradan gelme, pardon.
Ha, baba orada gelme.
Gelme.
Gümüşhane'ye bağlıydı. Şimdi de Erzincan'a mı bağlı?
Yok gene Şiran.
Gene aynı şey.
Gene Gümüşhane mi?
Babam oralı.
Hmm.
Halamla bir halam, iki tane halam, iki tane de amcamla beraber babam buraya gelmiş. Annem yetimmiş, ona vermişler ki götürsün.
İhtiyarlar hani.
Muhtar varmış, muhtar, köyün muhtarı.
İnşallah pot kırmazlar.
Demiş ki biz yetimleri kimseye vermeyeceğiz. Yetimlerimiz gitmeyecek bir yere. Annemle evlendi, burada kaldı.
Evet.
Kalmış yani. Ben kalktım gördüm orada.
Evet. Siz de yardımcı olabilirsiniz. Bu köyün çocuğusunuz galiba.
Evet.
Babanız, büyükleriniz bu köyü kim kurdu, ne zaman geldi, nereden geldi, önce kimler yaşardı burada?
Valla önce biz Koçgiri'den gelmeliyiz.
Evet.
Dedem 110 yaşındaydı, Miro Tokgöz hep öyle anlatıyordu. Bunlar tabi o tertele zamanı hep kaçarak köy değiştirmişler. Dedem buraya gelip Cerit'e yerleşene kadar 3 köy değiştirmiş.
Hangi köylerden gelmiş?
Mesela Kızıltepe, Kızıltepe bir de Kabaktepe. Oralardan buraya gelmiş yerleşmişler. Sonra derken hep buraya yaşamıştı yani biz daha yokken. Dedem 110 yaşındaydı. Tabii hep bize anlatıyordu işte bu Topal Osman Dersim'den başlayarak gelmiştir. Evet. Bizim köye çok zengin kişiler varmış o zaman. Onları bir bayanla anlaşmış. Kimin ne var, kimin ne yok onu hep anlatmış. O da onlara işkence yaparak altınını ve parasını almış. Epey bir zaman durmuşlar yani. Ondan sonra tabii Atatürk Yardımcılarını gönderirken gidin demiş, ıslah edin yani, kimseyi vurmayın, dağdan indirin demiş. Onlar dinlemeden vurup kırıp gelmişler. Bir zaman yaşamışlar, bir zaman sonra tabii ki herkes aynı yerleşmiş. Onun korkusundan bizim bir ormanımız vardı. Hep çam ağacıydı. Dedem anlatıyor. Hiç güneş yüzü görmemiş o. Hep orada gizlenmişler. Orada mağaralar varmış. Orada çam ağaçları götürüp mağaraların kapısına dikmek için, gelip de bizi görmemek için hep oralarda epey yaşamışlar. Sonra bir zaman tam şey dururken herkes kendine göre bir yere yerleşmiş köye.
Evet. Bu köyde önce kim yaşıyordu sizin dedeniz gelmeden? Hangi Ermeniler miydi, Rumlar mıydı?
Ermeniler vardı.
Ha.
Ermeniler vardı. Ben şimdi bir emekli olduğum zaman bir yerde çalışıyordum. Mustafa isimli bir vatandaş vardı. Fakat Sivaslıydı, Ermeniydi. Bana söylüyordu. Burada Çataloğlu'da tut. Çataloğlu'da tut ta Gülbağ Mahallesi varmış onların. Gülbağ Mahallesi bu bizim bir komşunun ali orada. Bu Sönmezlerin, Efendi Sönmez'in ali orada. Orası onların mahallesiymiş. Gülbağ Mahallesi'ni benden sordu.
Hmm.
Ben dedim ben Gülbağ Mahallesi'ni bilmiyorum. Ama o tarihte dedi bizim mahallemiz var orada dedi. Yani eşyaları ne gömülü var, nereden var falan söylüyordu hep. Ben ona takılıyordum. Diyordum gel beraber gidelim, şöyle yapalım. Yok diyor. Size güvenilmez diyordu bana. Şakalaşıyordu. Yani öyle anlatıyorlardı.
Pekala, şimdi sizin büyüklerinize sen dedin benim dedem geldi buraya. Dedenden önce başka kim geldi veya akrabalar, kurucu kim bu köyün? Yani bu
Bunun koruyucusu benim dedemin dedesi Laç. Laç'ın üç oğlu var. Süleyman, Mehmet, bir de Miro. Onlar nerede yerden olarak gelmişler. Dedem hep öyle söylüyordu.
hı.
Buraya yerleşmişler yani.
Buraya yerleştiler.
Evet.
Burada kaç kabileler var?
Vallahi burada Sarolar var, Resuller var. Yani lam olarak, isim olarak mala mala ayrım. Resuller Mahallesi, aşağıki mahalle, yukarıki mahalle derken öyle bir isimler vardı yani.
Evet. Bunlar da zaten akrabalar galiba, amca çocukları.
Tabii tabii hepsi akraba, birbirinden kız almış, kız vermiş. Yani hepsi şey, birbirine bağlıydık. Çok iyi bir köyümüz vardı. Mesela aşure günü oluyordu. Orucumuzu açtıktan sonra kurban kesiyoruz, 3 mahalleye dağıtıyorduk.
Aşure 3 aydan da Hızır ayı gelince ekmek falan annem pişiriyordu. Gene her eve ikişer tane ekmek veriyordu işte büyüklerin eline, abimin eline onlar. Götürüp eve verip geliyorlardı yani.
Hmm.
Biz iyi geçiniyorduk. Hiçbir şeyimiz yoktu bazen. Bazen tabii ki şey oluyordu ama o kadar şeyi yoktu yani.
Evet. Teyze senden nasıl akraba oluyor? Anamız.
Teyzenin babası yeğenimin kivrası. Biz tanıyoruz İsmail abi, tanıyoruz. İsmail abi dediği gibi şeyden gelmiş, İran'dan gelmiş. Burada bir amcanın yanında durmuş. Bunlar beraber çalışmışlar. Yani orada da bir amcanın kızı var. Bir daha dönmesin diye şeyinin, Medine Hanım'ın annesiyle evlenmiş. Ölene kadar buradaydı yani. O şeylik yapıyordu. Bir kışın postacı şeklinden atları vardı. İşte İmran'dan şeker getirirdi, bir şeyler getirirdi.
Yol yoktu o zaman, araba yok.
Mesela araba yok.
Kanilerle mi gel? Kani arabalarla mı?
O zaman arabalar yoktu.
Gurbette gelenleri getiriyor.
Yani karı arabalar vardı fakat böyle şey arabalar yoktu. Hep atlarla şeylerle gidiyorduk, İmranlı'ya geliyorduk yani.
Siz de bunu yaşadınız.
Yaşadık tabii.
Dedemin ismi, annemin babası ismi Piliç İsmail diyorlardı.
İsmail.
Yani İsmail'di ama Piliç İsmail diyorlardı.
La
Çok herkes bilirdi çevrede.
Filik İsmail.
lakapları öyle.
Sivas, İmranlı, Zara.
Pelik İsmail, Pelik İsmail.
Piliç.
Filik Ali'yle bağlantısı nasıl? Filik Ali'yle bağlantısı var mı?
Yok.
Ha, tamam.
Yok.
Hangi Ali?
Kısa boylu olduğu için ona takılıyorlardı. Bir şey yapıyorlardı yani. Çok iyi bir amcaydı.
Takma ismi.
Ama takma ismi ona söyle, onunla konuştular, Sivas'tan tut bilmem nereye kadar onun ismi var.
Çok şeydi.
Herkes tanıyor.
O kadar ki
Yok, iyi bir amcaydı yani.
Tanınıyordu.
tanınıyordu.
Göç falan atla taşıyordu.
Evet.
Yani hep şeyle taşıyor. Öküzler vardı tabii ki ama bazen yol olmadığı yerde şeylerle gidiyorduk.
Öyle bir insandı.
Atla, akbuyla şeyle gidiyorduk. İmran'dan mesela öteverimizi alıyorduk. Sırtlayıp getiriyorduk, yükleyip
Evet.
Atlarla.
getiriyorduk.
Evet, o zamanlarda herkeste de at yoktu ama o dönemlerde.
Yani işte onun atı birinciydi. Bir de kuvvetli attı. Onu tercih ediyorlardı.
Kendi
İsmail tercih ediyorlar.
veriyordu.
Ben bir şey daha sorayım o zaman. Şimdi daha çok geriye gidemiyoruz galiba.
Giremiyoruz tabii.
Sizin bu köyün pirleri kimdi?
Vallahi pillerimiz şeyden geliyordu.
Sezine
İsmi Seyyid Zeynel'di. Kızılkale Veli Dede geliyordu.
Aha.
Cem tutardık. Rayberimiz Halil'iydi. Ahmet Bey'di. Gelirdiler. Kışın gelirlerdi mala mala cemimizi tutardık. Sazlı söhbetleri vardı. Ondan sonra çırakları veriyordu, gidiyorlardı.
Della.
Ana, sen de cem tuttun mu hiç?
Efendim.
Semah döndün mü hiç?
Yeter.
Semah döndün mü semah?
dönüyor.
Döndük, döndük, döndük.
Dedim hem de niyazlı namazlı, nikahlı, temiz bir yerde bir şey yok. Nikah kılınmış güzelce yani. Ona ne diyorlardı?
Amcam daha iyi bilir.
Nasıl?
Hani dedelere
Sıra dedelere namaz tutuyor, cem tutuluyor.
Cem tutulan yeri temiz tutarlardı yani.
Hangi?
Süpürgeciler.
Ha?
Süpürgeciler vardı, ibrikçiler
Evet, evet.
Süpürgeciydiniz.
vardı.
Onlar
Bir de şeyler vardı, bir
Bekçiler vardı. Ondan.
niyazlı namazlı kıldık yani hakikaten öyle.
amcamız vardı. Hüseyin Korkmaz, o hep secde ettiğimiz zaman ondan sonra onun elinde bir çubuk vardı.
Evet.
Böyle şeye vuruyordu o.
Ne güzel söylüyor.
tavana.
Uyanırdı.
O haber verirdi.
Haber verirdi işte.
Rahat olunuz, susunuz.
He, rahat o, he, böyle.
Ha, evet, evet.
He.
Sordular, sordular.
Ana ben sana bir şey daha sorayım. Senin çocukluğun nasıl geçti burada?
Çocuklar bir sürü 10-13 tane çocuğum var.
Ha?
Yok onu demiyor. Senin çocukluğun nasıl geçti diyor.
Yok yok, iyi çocukluğun iyi geçti mi diyor.
Sen anlat, anlat.
Çocuklarım tabii ki geçti. Niye geçmesin? Çalıştık, çabaladık, uğraştık. İyi de gördük, kötülük de gördük, zopa da yedik. <laughs> Öyle diyorum ki gülesin.
Yok, güzel, güzel.
He. Anam ne diyor?
Annesi babası köyde birinciydiler yani.
He. <laughs>
Çocuklara iyi bakıyorlardı.
Ondan sonra 31 tane torun var.
Oo maşallah.
<laughs> 13 tane çocuk var. Biri şey oldu.
Sen çocukken kuzulara gider miydin?
Giderim, giderim. <laughs>
Daha ne yapardın?
Yok, bir şey de yapmıyordum.
Tezek yaptın mı hiç sen?
Ben yapıyordum tabii çok.
Tezek yapıyordun değil mi?
He.
Şimdi gençlere bir anlatınız bakalım tezek ne?
Hem
Gençler
Kerme, kerme. <laughs>
hayvanların
Pisliğini alıyorsunuz.
biliyor, biliyor o.
evet çiğniyorduk,
Böyle
O biliyor.
onu hasıl edip kaznaklara bastırıp tekrar kurutuyorduk.
soruyordu, annem demiş ki, cami ne kadar yüksek olsa, dede,
Onu kışın hep yakıyorduk.
O kolay iş o.
cami ne kadar yüksek olsa hoca bildiğini okuyor. Bitti, <laughs> benim daha bir şey bilmiyorum. <laughs> Vallahi öyle dedi. Cami ne kadar yüksek olsa dedi, hoca bildiğini okuyor.
Bildiğini okuyor, doğru.
Ben o bildiğini okudum, daha da bir şey bilmiyorum, kusura bakma.
Yani hep bildiğini yapmış.
Hoş safa gelmiş.
Ha, evet. Sen Gagan kutladın mı? Gagan.
Kagan.
Ha ha.
Anlat bakalım nasıl kutluyordunuz?
Ya lokma dağıtıyorsun, ne bileyim Allah'a çağırıyorsun. Ne bileyim.
Size bir şey düşüyor muydu?
Niye?
Yiyecek.
Çıdante sana ne veriyorlardı?
Şimdi kim bize ne veriyor? Biz onlara veririz.
Gagan. Biz bir
Gaganda ne yapardınız? Un, bulgur, yağ ne yapardınız?
Kloro,
Kervan.
Niyazki kömbe yaparlardı.
kömür, dağıtıyordu, ekmek pişirirdi.
Onu ev ev dağıtıyorlardı. Ama başkaları da ihtiyacı olanlar da gelip evlerden bir şeyler topluyorlardı.
Evet.
Yani un, bulgur ne ihtiyaçlar varsa söylüyordu, veriyorlardı yani insanlar.
Dedeler gidiyordu, geziyordu, lokma pişirirdi.
Evet, dedeler değil yani şeyler yapıyordu yani ihtiyacı olan insanlar.
<laughs> İşte diyorlar, o akıl, en sonunda göte göte.
Evet.
Cami ne kadar yüksek olsa hoca bildiğini okuyor. Ben bu kadar biliyorum ben.
Çok güzel, bunlar çok güzel.
Ben bunları
<laughs>
Sen bir şey daha sorayım o zaman. Bunun ayıbı yok tabii. Sen veya bu köyde siz ne konuşurdunuz? Hangi dili konuşurdunuz?
Kurmancı.
Sen Türkçe biliyor muydun? Ne zaman öğrendin Türkçeyi?
Ben ondan doğdu
Ankara'ya giderken Türkçe öğrendim.
Anneannem Türkçe biliyormuş.
Ankara.
Anneannem çok bilgili bir kadındı.
Evet,
Zeynep Sönmez.
Yani senin annen konuşuyor değil mi?
çok güzel konuşuyordu.
Annesi öğretmiş.
Hem de çok güzel konuşuyordu.
Çirok anızani.
Çirokan, Çirok.
O teki ekmeği bir ama. Bir sene aklıma gel.
Nasıl başlardınız çirokları?
<laughs>
Helendir belendir.
Şöyle bızın mızın bir şeyler derdiniz. Anlat bakalım.
Nıkım nıkım.
Anneannem çok anlatırdı.
Anam komşularımın diyete
Evet.
Siz Goma Cafan diyordunuz Arık'ta.
diyete.
Goma Cafan'ı nerede tanıyor biliyorsunuz?
Sen anan çok güzel söylüyordu diyete.
Araştırıyorum. Benim baba tarafım Rafiki'dir.
Dayı.
Anne tarafım da Sarıki'dir.
Dayı diyete çok güzel söylüyordu.
He.
Çok güzel.
Sarık'ydi. Tamam. Ondan Goma Cafan orada ziyaret de vardı Goma Cafan'da.
Evet.
Bu Ömer Cafanlardan bilgi alabilir miyim? Siz ne biliyorsunuz onlardan?
Goma Cafan biz kalktık büyüklerimizden, yani orası gerçek bir yer var diyordu.
Gördüm şey.
Biz çeşmeler, sular vardı. Biz mal davar yayarken oraya götürüyorduk. O suyla oynuyorduk, içiyorduk.
Orada Cafanlar yaşıyordu değil mi orada? Cafan aşiretleri.
Öyle diyorlardı yani şey.
Ama bunlar sizden önce mi vardı burada?
Tabii canım, ben kavuşmadım ona.
Ha.
Babam bazen anlatıyordu. Ondan sonra böyle işte o Goma Cafan'a zaten orman oradaymış. O dağa çıktığı zaman o ormanda yaşıyorlarmış bir zaman. Orada.
Anladım.
Mesela Göğü Baba'ya giderdik. İbadet yapardık. Yalın ayak, yaya yaya giderdik. <coughs> Kömbemizi götürüp orada lokmamızı kesip dağıtırdık.
Öyle.
Kurban yaparlar.
Siz çocukluğunuzdan burada eski paşalardan, ağalardan kimseyi gördünüz mü?
Vallahi burada vardı işte.
Hangi vardı, kim vardı, hangi paşalar, ağalar vardı?
Yani paşalar şöyle değildi. Bizim zengin bazı komşularımız vardı. Bu reçberlerin dedesi Ali Bey vardı, onun babası vardı. Hasan Ağa. Dedem onların yanında çok durmuş. Çünkü dedemin kız kardeşi Hasan Ağa'nın hanımıymış.
Hmm.
Dedem de yetim kalınca yanına almışlar. Bir zaman dedem onlara hizmet yapmış. Yani iyi bir insanlardı.
Evet.
Yardımsever adamlardı. Derken öyle birlikte ölene kadar yaşamışlardı. Yani tabii o Ali Şahin falan hanımı vardı, oğlu Kemal vardı. Onlar ölünce ben biliyorum, gördüm çünkü. Başka bir şey yok yani köyde. Bazen dövüşler oluyordu ama birbirinden yana bir şey olduğu zaman yardımlaşma çok olurdu.
Kondulları çok gördünüz galiba.
Köndürler, <laughs> kapıkarlarla dövüşüyorlardı. Onlar bizden alakası yok.
Hmm.
Yani.
Ha, okey. Ya işte ben de daldım biraz. Bir şeyler soralım.
Bir şey böyle işte.
Ha.
Başka
Pekala, benim sorum demin biraz farklıydı. Paşalar, ağalar burada. Yani mesela Alişan ağalar veya Diyap ağalar
paşalar burada değildi. Paşalar Karaca ve Boğazören'deydi.
yönetiyor muydu buraları?
Onların yeri Boğazören'deydi.
Tamam, bunlar çocukları, torunları burayı yönetiyor muydu?
Onlar şimdi dedemin söylediğine göre 300 köy elindeymiş. Bir de 18 tane değirmeni varmış. Ta Kızıldağ'a dayanana kadar o ırmak kenarında hep onlar. Ama onlar götürmüş adamları çalıştırıyorlarmış yani. İşte bu köye sen idarede çalışacaksın. Şu köye sen çalışacaksın. Tarla tum veriyor ama yalnız tohum veriyor. Öyle çalıştırıyor. Yalnız yiyeceğini veriyor yani öyle şey yapmıyor.
Evet, fazla.
Onlar bir zaman öyleydi hepsi. Aslan Bey vardı, Haydar Bey vardı, oğlu Ziya vardı derken
Sonra geldi.
sonra tabii ki yaş dolayısıyla hepsi de rahmetli oldu. Şimdi yerleri hep yıkılmış zaten, dermanlar da kalmadı. Yani adamlara zulüm eden kişilerdi onlar.
Dedem anlatıyordu.
Oldu, ben sizi çok fazla yormayayım. Ha, bir şey daha sorayım. Bu köyün okulu var mıydı o zamanlarda?
Okul vardı, okulda okuduk. Okul vardı, eski köyde vardı.
Burada okul vardı. Hmm.
Eski köyde okulumuz vardı.
1949.
He?
49'da yapılmış.
He, 49'dan yapıldı okul, okuduk yani.
Oldu.
He.
Teşekkür ediyorum. Bilgiler bu kadar. Biraz muhabbet şeklinden olsun dedim.
Esas biz sana teşekkür ediyoruz.
Güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Bizi kabul ettiğin için çok
Geldin.
Geldiniz köyümüze, hoş
teşekkür ediyorum.
İlgi.
gelmişsiniz.
Ha. Bir de söylüyorum burada, ben bunları paylaşıyorum sosyal medyada.
Tamam.
Hangi kanal?
Bir haberiniz olsun.
Hangi?
Söylerim birazdan hocam. Ana, teşekkür ederim. Eline ağzına sağlık.
Sen
Kusura.
İyi ki varsın.
<laughs> Keşke olmasaydı.
Ya. Ha, öyle deme, öyle deme. Siz olmasaydınız biz şimdi kimle konuşacaktık?
Öyle deme. Bizler de olmazdı.
Çocukların yoktu, torunların yoktu.
de olmaz o zaman.
Sen
Ya.
Ama bu kadar yaş neye yarar ki?
olmasaydın on.
Yaşlılık kolay değil ama iyi ki siz varsınız.
Sağ olasın, siz de varsınız.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Kapatıyorum.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Kusura bak.